Bu videoyu Emre ve Vedat arkadaşımla armağan etmek istiyorum. Sizin gibi parayı vurmuş, zengin, kariyer sahibi insanların benimle gezmeye, dolaşmaya gelmemesini gayet doğal karşılıyorum. Ofisinizde şu anda eminim klimalı odanızda yine yüzlerce milyar parayı vuruyorsunuzdur. Zaten sizin tatil tercihiniz yurt dışı tatili, ne bileyim güney sahillerinde jigololuk yapmak gibi şeyler. Burada ne bileyim dağ başında ne işiniz var? Dereymiş. Ya burada dere. Şurada evler. Bak, yayla evleri. Şurada ormanlıklar. Şurada yaban mersini bitkileri. Ya bunlarla işiniz olmayacağını ben de biliyorum. Benim gibi bir adamla zaten tutunamamış, hayatta başarısız, parasız, pulsuz bir adamla da zaman harcamayacağınız gayet aşikar. Buraya gelmemiş olmanızı da anlayışla karşılıyorum. Hayatta başarılı insanlarsınız. Hayattaki başarınızın devamını diliyorum. Bakın burada ben. Ne? Tabii burada güvenliği sağlamak için ufak tefek yanımızda silahlarımız da var. Kurtlara karşı bunlarla önlem alıyoruz ama ne bileyim sizin gibi çakallara karşı bunlarla bir önlem alınmıyor. Zaten sizin gibi çakallar her zaman hayatta başarılı olacaktır. Olmaya da devam edecektir. Size sevgilerimi sunuyorum.